Evet, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi en kuvvetli alkış imtihan yapacak öğrencilerimizden geliyor. Bakalım. Şimdi ben bu toplantıda daha çok ufak bir atlama oldu. Murat Bey çok güzel IVF öncesi hasta seçimi veya dış hekimlerin neler yapabilecekleri konularına değindi. Daha sonra bir küçük konuşmayla standart IVF anlatılmalıydı. Ben onun üzerine biz neler yeni yeni yapabiliriz, ne yapabiliriz onları anlatmak istiyorum. Standart IVF herhalde çok ilgimizi çekmez bu akşam. Bir şekilde seçtiniz, siz dış hekimler, jinekologlar olarak çalıştınız, olmadı. Ondan sonra tüp bebeğe yolladınız. Burada da başarısızlık oldu. O zaman ne yapalım? Daha çok bu konu üzerine eğilmek istiyorum. Biraz daha ilginç olabilir umuduyla. Bir de Murat Bey'i tanıyorsunuz. Biz diğer konuşmacılar yeniyiz mahallemizde. Biraz da kendimizi tanıtarak başlamak istedim o yüzden. Bu benim ilk jinekolojiye başladığım klinik Graz Üniversitesi. Wertheim'ın memleketi. Onun ilk öğrencisi Navratil, onun öğrencisi Burkhardt. Ben doçentliğimi Burkhardt elinden aldım. Bunu burada hemen anlatayım. Bu benim tüp bebek kariyerimde başladığım klinik Ludwig Maximilian Üniversitesi Münih'te. Laboratuvarda biz Mehtap Hanım'ın koltuğuna oturup hastalar bittikten sonra ICSI yapardık. Oradan çekilmiş bir fotoğraf. Bu da bizim Leverkusen'da robotik cerrahi yaptığımız yer. Oradaki Erhan arkadaşımızı da tanıyanlarınız vardır. Kubilay Erhan. Şu sıralar ana meslek faaliyeti olarak buradayım. 5 haftada bir Viyana'da bu gördüğünüz merkezde çalışıp oradan buraya olabildiğince hastaları getirmeye çalışıyoruz. Oradaki faaliyetimize devam ediyoruz. Tabii bununla da yetinmiyoruz. Orada bizi takip eden, bizimle birlikte çalışmak isteyen hastalara ulaşabilmek için böyle bir teletıp sistemi geliştirdik. Bu teletıp sistemi ile gördüğünüz gibi hastalarla online konuşabiliyoruz. Bu yukarıdaki şey açılmadı. Onu açmaya çalışalım. Bir dakika. Geri gelelim. Neyse, bu cep telefonuna da bağlanabilen, ultrasonu da direkt olarak görebilmemizi sağlayan bir sistem. Online olarak konuşabiliyoruz hastalarla. Şimdi buradan tarihçiye dönersek kimsenin canını sıkmadan Louise Brown kendi çocukları oldu. 2 tane en az, belki 3 bilemiyorum. Bugün 38 yaşında ilk tüp bebek çocuğu. Daha sonra Almanya'daki, Avusturya'daki, Amerika'daki diğer ilk tüp bebekleri de burada sınadım. En önemli adımlardan bir tanesi ICSI'nin geliştirilmesi. Ve 1992 yılında ilk yayın bu konuda var. Ve bugün 5 milyondan fazla tüp bebek çocuğu var dünyada. Biz Türkiye olarak zaman zaman övünüyoruz, zaman zaman biraz kendimizi aşağıda hissediyoruz. Neredeyiz diye bakarsak, şimdi şu pointer'ımız burada değil mi?
6.'yız falan diye anlatılıyor sıkça. Ben istatistiği bir daha gözden geçirdim. Biz 8'e düşüyoruz. Yakında, aslında çok uzaktayız diğer ülkelere. Yakın zamanda daha üstte de çıkabiliriz. Türkiye yine de dünya klasmanında IVF siklusları açısından önemli bir yere sahip. <clears throat> ART siklusları kime lazım? Her 8 çiftten birinin kısırlık problemi var. Bunların sebepleri ayrıca girmeyelim, Murat Bey anlattı. Bunların %3'ünden azında da ART gerekli. %85-90'ında cerrahi veya ilaç tedavisi. ART demek de daha çok tüp bebeği kastediyoruz tabii ki. Şimdi başarı oranı nedir diye sorulur. Hangi kliniğin nasıl olduğunu anlamak için. Başarınız ne kadar? Bu başarı çok relatif bir şey ve kavrama bağlı bir şey. Canlı doğum oranlarını mı alıyoruz, gebelik oranlarını mı alıyoruz, ART siklus başına mı alıyoruz, OPU başına mı, embriyo transfer başına mı, siklus başına mı? Şimdi burada Avrupa standardı 2011 yılına ait %33, İKSİ'de %31 gibi, donmuş transferlerde %23 gibi. Amerika'da implantasyon oranları, implantasyon oranı transfer edilmiş embriyo başına intrauterin gestasyon kesesi sayısı %37 düzeyinde. Şimdi bizim pratiğimiz tabii bu embriyo başına, bunun altını çizelim. Bizim pratiğimiz biz %50-60'lar düzeyindeyiz. Tabii ki Türkiye'deki istatistikleri gerçekten dünyayla karşılaştıramıyoruz. Türkiye birinci dünya demeyelim de işte başka bir yerde bulunuyor. Dokümanlarda yazanlarla gerçekten transfer edilenler tam belli, net olmadığı için ve bir de genel santral bir istatistik sistemi olmadığı için biz buraya pek kendimizi burayla karşılaştıramıyoruz. Bunları daha gerçeğe yakın değerler olarak değerlendirmek lazım. İki embriyo ortalama dersek, değil mi? %50-60'lar düzeyinde Türkiye dünya standartında epeyce iyi bir yerdeyiz. Ama yine de çok önemli bir oranda hastalarımıza yardımcı olamıyoruz manasına geliyor bu. O zaman işte bizim anlatmak istediğimiz noktaya geliyoruz. Biz onlarda ne yapalım? Tüp bebek yapıldı, başarılı olamadık, ne yapabiliriz? Burada ana başlıklı olarak belki şu en önemlisi, buradan başlayalım. Defektif embriyonik gelişim, genetik sorunlar, multifaktöriyel anatomik problemler, bazı hastalıklar veya endometriyal reseptivite giderek önem kazanan bir konu. Buralarda neler yapabiliriz diye düşünmeliyiz. Defektif embriyonik gelişimde tabii PGD çok önemli bir yardım. Birazdan Volkan Hoca daha da derin bu konuya girecek. Çok şükür o da geldi. Ben oraları anlatmak zorunda kalmayacağım. Assisted hatching veya blastokist transferi veya embriyo transfer tekniğinin geliştirilmesi. Endometriyal reseptiviteye gelince patolojilerin, morfolojik patolojilerin düzeltilmesi, ince endometriyumun tedavisi, rejenerasyonun stimülasyonu, bu endometriyal injury dediğimiz hadise veya immünoterapi gibi daha kanıtı henüz bulunmayan alanlar. Bir de multifaktöriyel hastalıklarda endometrioz tedavisi, salpinjektomi, hidrosalpinx'te veya daha iyi ovaryen stimülasyon, yani tekrarlayan denemelerde bu sefer neyi daha iyi yapabiliriz deyince bu ana başlıklarda yaklaşmak gerekir. Şimdi onlardan birkaç tanesine biraz daha derin bakmak gerekirse Hasta bize geldi, 2 veya daha fazla denemesi olmuş. Geçmiş testlerini bir daha değerlendirmeliyiz. Biz nasıl yapıyoruz onu anlatıyorum. Daha sorularınız olursa derinleniriz. Geçmişte yapılan testler, laboratuvar testleri neler yapılmış? Detaylı testler uygulamalı mıyız? Hormon analizlerini tekrar etmeli miyiz? Bazı hastalarımız 5 denemeden sonra, 7 denemeden sonra geliyor. 5 sene önceki testlerle tabii ki bugünü bir tutmamak gerekir. Bir de yaşam tarzına bakmak, nasıl bir durumu var, fazla kilosu mu var, hareket ediyor mu, beslenmesi nasıl, buralara eğilmek. Tabii zor bir konu, cevap alması zor bir konu. Murat'ın bahsettiği standart testlerden, burada E2 de var tabii ki, daha ileriye gidip artık çok karmaşık testlere doğru veya AMH'yi başa almak iyi bir teklif. Çok karmaşık testlere doğru gidip gerçekten hormon durumunu analiz etmek. Bu arada kısaca kesiyorum. Kısa, benim slaytlarımın özeti şurada da var. Arzu edenler alabilirler, not almak isterlerse. Föyler koydum masanın üstüne. Değişik detaylı testlerle hormon durumunu, endokrin durumunu yeniden değerlendirmek, hiperkoagülabiliteye biraz daha eğilmek. Tabii burada biliyoruz ki faktör 5 Leiden mutasyonu, APC rezistensi vesaire önemli. Diğerlerinin önemi yok diye biliyoruz ama tekrarlayan başarısızlıklarda akademik düzeyde artık bunları daha iyi tanımlamak gerekebilir. Sonuç itibariyle klinik yaklaşımda tekrarlayan başarısızlıklarda kan sulandırıcı tedavinin daha ön plana çıkması, standart olarak uygulanması sonucumuz olacaktır. Yine de bunlar da tabii ön plana gelebilir. Beslenme, hastayla görüştüğümüzde neleri yapsın, neleri yapmasın, her hekimin kendine göre farklı beslenme tavsiyeleri olabilir. Biz böyle bir föy kullanıyoruz. Neleri yapmasın, neleri yapsın, hangi antioksidanlardan zengin gıdaları alsın. Veya benim şöyle eskiden beri kullandığım bir şey var. Yazılar Almanca, kusura bakmayın ama sembol olarak bol spor, tahıllar bol, zeytinyağı bol, kırmızı et çok az gibi neleri yiyelim, neleri yemeyelim. Akdeniz diyeti. Onun üzerinden bir geçmek faydalı olabilir. Bizim aslında Türk mutfağına yakın, yalnız kırmızı et bizim fazla. Buralara eğilmek mümkün olabilir. Oradan sonra rahim içi veya rahim dışı faktörler, anatomik problemler var mı? Histeroskopi, laparoskopi veya yapılmışsa bile reintervensiyon faydalı olabilir. Yine 4-5 denemeden sonra olmayan poliplerin ortaya çıktığını veya miyomların büyüdüğünü görebiliyoruz. Birazdan miyom konusuna gireceğiz. Submüköz miyomlara tedavi yaklaşımı tabii ki primer yaklaşımdır fakat intramusküler miyomlarda dahi tekrarlayan başarısızlıklardan sonra cerrahi yaklaşım düşünülebilir. Bu hastayla tartışılabilir. Bu konuya eğilebiliriz. Endometriozis şimdi tartışma Volkan'ın anlattıklarıyla ortaya çıktı. Ben gold standart endometriozise laparoskopik yaklaşımı eksizyonu ağrıyı azalttığı, spontan gebelik şanslarını arttırdığı için daha sıcak bakıyorum. Bir de yeni yayınlarda oosit kalitesinin arttığına dair kanıtlar var. Bu bilgiler Cochrane Library'den. Tabii ki tüp bebek başarıları değişmiyor. Ameliyatla da ameliyatsız da deniyor. Fakat burada Bu yayınlara yansıyan derin endometrioz, eksik derin endometrioz cerrahisinin gölgesini de hesaba katmak gerekir. Bunu adam akıllı yaptığımızda burada sağ sakrouterin ligaman ve bağırsak bölgesine yakın bölgede endometrioz odaklarını görüyorsunuz. Bu tür odakların derin endometrioz cerrahisi, burada üreter var sağ tarafta. Derin endometrioz cerrahisiyle komplet olarak alınması, tam olarak alınmasının fertiliteyi geliştirdiğine dair kanıt olduğunu düşünen gruba dahilim ama bu tartışmalı bir konu. Yine de onu söyleyelim. Bağırsak rezeksiyonlarında artık bağırsak endometriozunda rezeksiyon değil shaving, yani bağırsağın yapısının korunması tabii. Hem klinik hem fertilite prezervasyonu veya fertilite açısından da tavsiye edilen sonuçlar. Başka nelerimiz var? Miyom cerrahisi. Büyük miyomlar bugün artık endoskopik olarak da halledilebilir. Burada bir örnek olarak verdim. Bu bizim üzerinde çalıştığımız, geliştirdiğimiz bir sistem. Arteria uterina'nın geçici olarak ligasyonuyla büyük miyomların da hiç kanamasız laparoskopik olarak alınabildiği. Bununla geçen senelerde bir laparoskopi ödülü kazandık. Bundan sonra başka neye bakabiliriz? Spermi daha iyi seçebilir miyiz önümüzdeki 5. IVF denemesinde? Bu konuyu üzerine bir düşünürsek, Murat'ın bahsettiği normozoospermi kriterleri ulaşılmadığı zaman bir şeyler yapıyoruz, evet. Ama normal olduğu halde ve tekrarlayan başarısızlıklarda hastada bir DNA fragmentasyonu var mı? Veya FISH tekniğiyle hastada spermlerde ağırlıklı oranda genetik kusurlar var mı diye bakılması makul olabilir. Tabii bunlar genellikle hakikaten oligozoospermi veya ağır sperm patolojilerin ile beraber gider ama tekrarlayan başarısızlıklardan sonra bu pencereyi açmak faydalı olacaktır. Peki bunu açtık, ne olacak? DNA fragmentasyonu halen tartışmalı bir konu ama her laboratuvarın kendi kriteri olmasına rağmen %10 ile 30 gibi bir aralığı normal düşünüp bunu aşan oranlarda sizin sperminizde artan düzeyde patoloji var diye düşünmek, bilgi vermek gerekir. Yine %1-3 oranında spermler anöploidi içerebilir. Bu durumda da ne yapacağız? Şimdi soru bu. Ne yapacağız? Sperm var ama böyle bir şey var. DNA fragmentasyonu yüksek olan hastalarda bir teori, giderek ürologların çoğunluğu tarafından kabul gören bir teori, testisten yukarıya ejakülata geçene kadar oksidatif stres nedeniyle DNA fragmentasyonunun arttığı yönünde. Dolayısıyla burada spermin daha iyi filtrelenmesi ve MESE-TESA yöntemleriyle daha kaliteli spermin belki testisin hemen ilerisinden alınması gibi bir klinik sonuç doğabilir. Bunu da hastayla tartışmak gerekir. Yine tekrarlayan IVF başarısızlıklarından bahsediyorum burada. FISH'te patoloji olduğu zaman ne yapacağız? Bu hastaya direkt preimplantasyon genetik tanı IVF'de tavsiye etmekte fayda olacak. Bugünün yeni kavramları bunlar. Başka yeni bir kavram değil, eski bir kavram ama spermi daha iyi nasıl seçeriz diye sorduğumuzda bunu da bir Şey yapmak, ifade etmek istedim. Hyaluronik asit kökenli membrana bağlanma kapasitesi yoluyla DNA fragmentasyonu ve kalitesi, fragmentasyonu az, kalitesi daha yüksek ve daha iyi embriyo kalitesine ulaşabileceğimiz spermler elde edilebilir mi? Sistem Cochrane Library'de yeterince kanıt bulmuyor. Birkaç yayın, çoğu kendi ilk yayınlayan kişiye ait olan yayınlar mevcut ama bu da bir PICSI, fizyolojik ICSI, yani spermin hyaluron membrana yapışması yoluyla seçimi bir yardım olabilir. Halen birçok merkezde uygulanıyor. IMSI, şurada film olarak göstermeye çalışacağım. Spermin 6600 kere kadar büyütülmesi yoluyla içindeki vakuollerin analiz edilmesi. Orijinal cihazda bu elektronik olarak yapılan bir software ile yapılan bir analiz yoludur. Aşağı yukarı şu şekilde görülür. Vakuoller büyük mü küçük mü oranları vesaireleri. Burada iyi kalite spermler daha iyi ayıklanır. Şimdi IMSI'nin market pazara prezentasyonundan sonra sperm seçim kalitesi bütün laboratuvarlarda yükseldi. Çünkü embriyologlarımız da sperme daha bir yakından bakmaya başladılar. Benim kanaatim bu. Dolayısıyla IMSI olmayan laboratuvarlarda bile bu IMSI kriterlerin artık biraz işleme girdiğini düşünüyorum. Ben Ali Kemal, ne diyorsun? Dolayısıyla şimdi her yerde kullanıldığı için IMSI faydalı mıdır diye ispat etmek artık bugün mümkün değil. Sadece bu bilincin varlığı açısından bu metot faydalı oldu diye düşünüyorum. Başka neyimiz var? Şimdi bizim yeni kullandığımız Space Constraint Microfluidic Sorting. Bu çip. Burada özellik nedir? Şu alet, şu cihaz hasta başına bir, yani her hastada ayrıca kullanılan şu madde ile burada mikro kanallar var içinde spermi yüzdürüyoruz. Santrifüjleme yok. Swim up metodu yok. Vortex ile karıştırma, oksidatif stres yok. Burada daha iyi ve kaliteli spermlerin kimyasallardan uzak bir şekilde seçildiği ve önce ve sonra bakıldığında motilite, matürite vesaire açısından daha iyi olduğu gözlenmiş. Biz de aynı kanaatteyiz ama henüz biz de bunu ispat ettik şeklinde yeterince çok vakamız yok. Fakat bunu da özellikle sıkça kullanmaktayız. Hem IUI için, hem inseminasyon için, hem de ICSI için, IVF için. Başka şimdi demin anlattığım sperm seçimi konusunda bir tane enteresan vakam var. Henüz sona erdiremedik. Hasta bir ay daha beklemek istedi başka özel sebeplerle. 24 ve 28 yaşında anne baba adayları olan bir çift. 200 bin mililitrede 200 bin spermi var. WHO kriterleri ve ortada. İki kere, bir kere taze bir kere donmuş transfer yapmışız. İkisinde de düşükle sonuçlanmış. Bu hasta kliniğimize benim bir önceki çalıştığım merkezden geldi. Burada biz o size bahsettiğim FISH ve halo testlerini uyguladık. Bakın FISH'te yani hastanın karyogramında ne bulmuşuz? Birinci kromozomda genetik bir anomali. Volkan Hoca buna bir yorum yapabilir. Zaten altına yapmış. Burada obstetrik outcome'da problemler bekliyoruz diye. Başka DNA hasarı açısından baktığımızda ben de okuyamıyorum. Yüzde kaç? 90 diyor sanıyorum burada. DNA fragmentasyonu %90 düzeyinde. Biz bunu %30'a kadar maksimum normal olur demiştik. %90. Başka bir de bunun şeyi vardı. FISH, onu getirmemişim. Orada da çok yüksek oran. Ha, şurada var. %20'sinde Ki %60'ında sanıyorum anöploidi var. Yani bütün kriterleri son derece patolojik spermleri olduğunu, aslında ICSI için uygun bir vaka fakat artık uygun değil. Şimdi biz bu hastaya TESA planladık, PGD planladık. TESA ile daha iyi spermler, DNA fragmentasyonu daha düşük ve de PGD planladık. Yoksa diğer merkezde halen donmuş ondan fazla blastı var bu hastanın. Onları kullanmıyoruz. Başka bir yenilik tüp bebekte neyimiz var? Bu iğnelerden çok korkan hastalar için Elonva, kolifolitropin alfa. Bu da bizim Elonva bebeklerimizden bir tanesi. Arabistan'da bir yerdeler. Annesi Türk, babası İngiliz. Efendim, bu hastada iğneden çok korktuğu için Elonva kullandık. Elonva artı 4 enjeksiyondan sonra 2 Menogon, 2 de Cetrotide bu gebelik meydana geldi. Bu da kullanılabilir bir Cochrane Library'nin de desteklediği efendim kullanılabilir normal stimülasyona eşdeğer nitelikte bir tedavi metodu, stimülasyon metodu. Başka tabii tekrarlayan başarısızlıklarda ne yapmalı konusuna devam edersek, embriyo kalitesini daha iyi değerlendirmek, embriyo transfer stratejilerimizi gözden geçirmek, donmuş sikluslar tekrarlayan stimülasyonlarla havuz yapıp daha sonra transfere geçmek veya PGD. Bu konuları, bu başlıkları bir ele alırsak bizim konvansiyel mikroskopimizle bizim klinisyenler olarak çok anlamadığımız değerlendirmelerle iyi blastı seçmek yolumuz vardı şimdiye kadar. Timelapse. Biz embriyonun gelişimini 24 saat kamera altında 5'er dakikalık çekimlerle, 5 dakikada bir yapılan çekimlerle izleyebilir ve iyi embriyoların, gelişimi iyi olan embriyoları iyi embriyo olarak seçerek, iyi güzel blastların içinden iyi gelişmişleri seçerek Cochrane Library'e göre gebelik ve implantasyon oranlarında da daha iyi bir noktaya varabiliyoruz. Fakat canlı doğum oranlarına dair kesin kanıt yok. Şu kesik ok burada da kesin kanıt yok demektir. Biraz eğilim var ama kesin kanıt yok demektir. Efendim, bu aşağı yukarı böyle görünüyor. Laborant sonra oturup seyrediyor. Benim ilk slaytımda da vardı. Bu bizim geçmiş kliniğimizde, şimdi yakında da inşallah bizde olacak. Şu manzara, şurada gördüğünüz manzara, bakın bu bir cep telefonundan. Benim embriyoloğum cep telefonundan embriyoları her an izleyebilir. Böyle bir ortam olması tabii ki daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bu mümkün. Şimdi burada mesela patolojik gelişimi olan, sonunda blast olmuş ama son 2 gününü kötü geçirmiş bir embriyo görüyoruz. Ne kadar güzel olursa olsun bunun yerine diğerini seçmek gibi bir faydası olacak. Başka neyimiz var? Bildiğimiz standart assisted hatching. Bu kimyasal yolla veya lazer yolla yapılabilir. Bugün özellikle donmuş sikluslarda, frozen thaw embriyolarda seçtiğimiz bir yol. Çünkü dışarıda zonanın iyice sertleştiğini biliyoruz veya taze transferlerde de tercih edilebilir. Klinisyenin ihtiyacına göre, embriyoloğun fikrine göre. Burada gebelik oranlarının arttığını görüyoruz. Yine canlı doğum oranlarına etkisi ispatlanmış değil. Ama biz bunun iyi olduğunu düşünüyoruz. Her şeyin de kanıtını bulmak zorunda değiliz tabii ki.